Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla sizlere Müjgan'ı göstereceğim. Arkadaşlar Müjgan yavru yaptı. beş tane. Bugün size onları göstereceğim. Yavrulara yem verme videoları, tuvalete alıştırma videoları hepsi gelecek sonradan. Bugün yavruları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada size dedi Kıpçağı kümese koymuştum dedim. Kümese koyacaktım demiştim. Kümese koydum arkadaşlar. yedi sekiz gün durdu kümeste. Ondan sonra oranın altını kaçıp kaz, kazıp kaçmış. Kediler yemiş onu arkadaşlar. Bu haberi de size verdim. Bir tane daha tavşan aldık. Onu da size göstereceğim bir dahaki videomuzda. Şimdi yavaştan yavruların yanına geçelim. Şu an Müjgan süt emdiriyor. Hadi geçelim yavruların yanına. Evet arkadaşlar, yavrularımız bunlar. Şöyle Müjgan çok halsiz. Bayağı bir zayıfladı doğurunca. Şöyle yavrularımız var. Göstereyim size. O böyle de böyle süt emiyor. Bakın. Süt emiyorlar. Müjgan, ne haber? Böyle iki beyaz, üç tane de siyah yavrumuz doğdu. Ee, bu doğum geçenki kadar zor olmadı arkadaşlar. Kolayca doğdu yavrular. Şöyle iki beyaz, üç tane de siyah var. Şu siyah tamamen böyle siyah, bir göstereyim size. Şöyle sırtı tamamen siyah. Bu da böyle tatlı bir kedi. Arkadaşlar bu arada şöyle gördüğünüz üzere elim kadarlar. Elimden bile küçükler yani. Çok tatlılar. Böyle Müjgan'ı sabah yoğurtla mama karıştırıp verdim. Böyle kutuları burada arkadaşlar. Büyük ihtimal Müjgan taşır bunları. Ama kutuda durursa çok iyi olur. Şu beyazlardan da göstereyim. Beyazlar birazcık daha ufak kaldı arkadaşlar. Çok süt ememiyorlar. Ama biz böyle hep onlara böyle emdiriyoruz. Kendimize elimizde. Bir tane daha böyle beyaz var. Minik. Gözleri on üç on dört gün sonra açılır arkadaşlar. Büyük ihtimal gözleri açılmadan önce bir tane daha video yaparım. Gözü açıldığında da video çekerim kısa bir tane. Böyle minik yavrularımız. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.